Ankara'da dün sabah yapılması planlanan barış mitinginde yaşanan katliamın ardından sanatçılar sosyal medya hesaplarından tepki mesajları attı. Atılan bazı mesajlar şöyle. Türkan Şoray, yine canımız yandı. Hale Soygazi, her gün bir kabusa uyanıyoruz. Bu kadar masum, savaşa karşı yapılan bir barış yürüyüşünü sabote edenleri lanetliyorum. Ülkemizin başı sağ olsun. Cem Yılmaz, başımız sağ olsun, teröre, insan hayatını hiçe sayan her fikre lanet olsun. Arzum Onan, nasıl hain nasıl kalleşçe, mitingin adı barış, bildiğim bütün bedduaları ediyorum. Sibel Can, bugün barış ve demokrasi için Ankara'da bir araya gelen işçilere ve emekçilere yapılan hain saldırıyı kınıyorum. Mehmet Erdem, Ankara'da yaşanan olayda yaşamını yitirenlere rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Yekta Kopan, Ankara'da savaşa hayır mitinginde bombalı saldırı. Tahammül edilir gibi değil, ölüm kültürü her an her yerde. O halayda eller birleşmiş yüzler gülerken arkada patlayan bomba var ya, Suruç'tan Ankara'ya o bombada parmak izi olan herkese lanet olsun. Ahmet Ümit, Ankara saldırısının failleri barış düşmanlarıdır. Akan kandan oy devşirmeye çalışan siyaset tacirleridir. Can Dündar, bakanlar basın toplantısında istifa etmeyi düşünüyor musunuz sorusunu üstüne bile alınmadı. Televizyonu izlerken biz istifra etmeyi düşünüyoruz. Barış Atay, korkmayacağız, yılmayacağız, geri adım atmayacağız, asla vazgeçmeyeceğiz. Gideceksiniz, bu ülkenin güzel halkları kazanacak. Fırat Tanış, korkmuyoruz, barış kazanacak. Ceylan Ertem, Ankara, kalbim hızla çarpıyor, çok üzgünüm.